Alanya'da ne oldu ben size anlatayım. Alanya'da şehitlerimizin anısına bir firma kurdum ve bu firmayı kurarken de bin dokuz yüz doksan üçteki giz-, sırrı gizleyenlerin hepsini tek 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 uyardım. Bugün Berat Kandili'nin ilk sabah ışıkları. Buranın bambaşka bir huzuru var da burayı da terk edeceğim. Sonra orada bir yer yaptım. Bir tarafta atölyem, bir tarafta mescidim. Çalışıyordum kendi halimde. O esnada olacak ya, bazı garip olaylar olmaya başladı. Halk arasında keramet, gayrimüslimlerin olağan dışı güç dedikleri. Ve o esnada kedinin oyulmuş gözüne Cenab-ı Allah yeniden göz verdi, bitmiş hayatına hayat verdi. İşkencelerle öldürmek istedikleri, gözüne oydukları garip diye bir kedimiz vardı. Bu hızlı bir şekilde yayıldı. Yayılınca cemaat, Süleymancı cemaatinin lideri Ali Kurişan hemen güzel bağa geldi. Alanya'ya hiç gelmeyen adam hemen toplantı yaptılar. Dikkat edin, bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Orada kinler işte ya burada devlet de biziz, millet de biziz. Askeriye elimizde, emniyet elimizde, adliye elimizde, halk elimizde, maddi manevi gücümüz var. Adam dört bölümlük bir yer yapmış, bir servetin içinde bir lokma ekmek verdirmiyoruz. Bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı nasıl olabilir diyerekten. Dikkat edin, ahir zamanda beklenen kişi bu. Bir manevi ilmin naklini yapacak. Hayat taşıyan kablo bağlanınca, manevi ilmin nakli olunca civanın ayrı noktalara dökülüp de bir merkezde toplanması gibi aynı anda bütün Türkiye değil dünya buraya toplanır. Bir civanın ayrı noktalara dökülüp de bir merkezde bütünleşmesi gibi. Aynı anda iman cevheriyle tek bir vücut, tek bir can olurlar ve bizim bütün iğrenç yüzümüz ortaya çıkar. Yıllarca bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiğimiz ortaya çıkar. Zevki sefamız, sapıklığımız biter. Millet bizi idam eder. Her ne olursa olsun bu adamın burada öldürülmesi gerekiyor. Ahir zamanda beklenen emanetler buna verildi. O günden beri bütün tarikatlar, cemaatler öldürtmeye çalıştılar, öldüremediler. Siirt Dilo'da inzivadan çıktıktan sonra P K K'yı peşine verdiler, öldüremediler. Hizbullah'ı peşine taktılar, öldüremediler. FETÖ'cüler cezaevlerine, pusulara aldılar, öldüremediler. Cezaevine aldılar, işkenceyle öldürmek için öldü diye bıraktılar. Bu bölgeye gelmiş şimdi burada bir şeyler yapıyor. Allah rızası için yani ateş filtreleniyor. Set dediğimiz bu. İnsanlar hipnozdan kurtulur. Civanın ayrı noktada noktalara dökülüp hepsi burada bütünleşir. Bütünü, Kürdü, Türkü, Çerkezi, Lazı, Alevisi, Sünnisi dünyanın her yerinden buraya gelirler.
Ve bizim iğrenç yüzümüz ortaya çıkar, bizi idam ederler. Dünyanın en tehlikeli adamı. Bunlar tehlikeyi ne görüyorlar biliyor musun? Allah'ın rahmetini tehlike olarak görüyorlar. İnsanların aydınlığa çıkmasını tehlike olarak görüyorlar. Ve o esnada büyük bir savaş başladı. Öldürmek için senaryo üstüne senaryo çeviriyorlar. Dördüncü kata geliyorlar. Çilingirci getiriyorlar. Mahkeme kararıyla Allah rızası için yapılan mescidi kirlettiler. Bütün Türk milletini bu suça ortak ettiler. Arkasına mescit de kirletilince Cenab-ı Allah dayanmayıp mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı. Sizi neye vesile kıldılarsa siz osunuz. Yani bütün halk buradan çıkacak. Şeriat, marifet, hakikatle buluşacak. Şimdi siz şeriatın hükmüne göre yok oluyorsunuz. Yani hak ettiğinizi bulursa bütün insanlar kıyamet kopar. Şu an set açık. Bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan bir şeyler çekiliyor ve bunu da biliyorlar. Adana bölgesine geldim. on dosya. Terörle mücadele savcılığına verdim. Bütün Türk milletinin ve insanlığın hükmünü veren bu yaratıkların <laughs> hükmünü verin. Bu ülkeyi ve insanlığı kurtarın. Tuttular, para karşılığında takipsizlik verdiler. onuncu dosyaya nasıl oluyor Vali Bey izin veriyor da Zeydan Karalar'a iptal ettiriyorlar. Trilyonluk bir servet harcıyorlar. Neyin varsa elinden alıyorlar. Bakın pisliği çıkan kişiler darbecilerin gelir kaynakları. Darbeciler şunlar, şucular, bucuların hepsi darbeciler. Anladınız? Hepsi. Şu sistemi çalıştırıyorlar. Gelir kaynakları kesilmesin diye devletin bütün resmi kurumlarını kullanıyorlar. Bunu kullanıyorlar, bunu yok ediyorlar. Bu sistemi çalıştırıyor. Vatanseverleri de kurban olarak alıyorlar. Ve gerçek Müslüman vatansever demek o ülkede gezen rahmet melekleri demek. Örneğin Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan oradayken ne halde, şimdi ne halde? Gerçek vatanseverler o ülkede gezen rahmet melekleridir. Onlar sen Kürtsün, sen Türksün, sen Çerkezsin, sen Lazsın, sen şucusun, sen bucusun demezler. Bakın şu bidat nifaklı. Bunu arka, bunlara kesinlikle uymazlar. Temelinde insan olduğunuz için size değer verir ve haklarınızı savunurlar. Öyle Allah'ın rahmeti gelir. Şucular bucular kendilerini kurtaramaz. A K P. Ne sorsam mübarek. A K P'lilerin bütünü mübarek. Dünyayı bombok ettiler. C H P gelecek, Türkiye'yi kurtaracak. Neye kurtaracaksın oğlum? Kim kurtarabilir Allah'tan başka?
Şucular bucuların hiçbiri kendi canından aciz ya, küçük bir deprem oluyor, korkudan altına kaçırıyor, öbür tarafta şov yapıyor. Bugün seçim propagandalarına trilyonluk bir servet harcanıyor, halime bakın. Şu halimize baksanıza. Benim fakirliğim hepinizin fakirliği. Bizim maddi manevi zenginliğimiz hepinizin zenginliği. Bugün benim adıma Süleymancılar yüz seksen altı ülkede para topluyor. FETÖ'cüler topluyor, tarikatçılar topluyor, cemaatçılar topluyor. Siyasetçiler bile çalıyor, çırpıyor. Bu hakikat ortaya çıksa var ya, hepsi ayağını denk alacak da. Hiç kimse bu vatanın evlatlarına zulüm yapamayacaktı. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri bunların tepesine binecekti. Makamın mevkii ne olursa olsun Allah için haklarını savunma hakları olacak. Şimdi garibanlar kurban olarak elleri kolları bağlı bir şey bekliyorlar. Ne beklediklerini bilmiyorlar. Doğuda şu an e, radyasyon yayılıyor. Bütün bulaşıcı hastalıklar Türkiye, Türkiye'den dünyaya yayılacak. Ben oraya gitmişim Erzin bölgesine bir şey yapmaya, oradaki geri zekalılar beni katletmeye çalıştı. Deprem öncesi oraya gittim. Uyardım halkı. Ne diyorlar bunlar? Süleymancılar, FETÖ'cüler, P K K'lılar, diğer pis işler yapanlar. Şu, bakın diyor bu adam diyor, yerin altındaki sekiz yüz metre derinlikteki bin derece suyu görebiliyor. Depremi önceden sizi uyarıyor. Bu normal diğer insanlar gibi değil. Sizin ne halt yediğinizi biliyor. Bak buraya gelir pisliğiniz ortaya çıkarsa çok kötü hesap verirsiniz. Bize yardım edin, bunu ortadan kaldırak. Bu sistemle. La oğlum benim hükmümü değil, siz bütün Türk milletinin insanlığın hükmünü verdiniz. Ben bütün Türk milleti insanlık adına gittim. Yargı mensupları hapı yuttu, askeri hapı yuttu, emniyet güçleri hapı yuttu. Normalde vatansever biri gider onları ayıktırırsa, vallahi biz bilmiyorduk. Meğersem bu adam buraya Allah rızası için bizim için gelmiş. Doğuya IŞİD, El-Kaide, Hizbullah, diğer örgütlerle halkın katliamını yapacaklar. Hastalıklar bir yandan Doğu'yu İsrail ele geçirecek aklınca. Lan oğlum bu ülke biterse İsrail kökten biter.